Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Arkadaşlar, şuradan başlayalım hemen. Hello Neighbor birinci bölüm oynuyoruz arkadaşlar. Birinci bölümden başlayacağız. İkinci bölüm part 2'de gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar, yani bilmiyorum, şuradan hemen geçelim şunu. Bir bir çocuğuz. Şu an bizim kardeşimizi kaçırdı arkadaşlar bu komşu. Çılgın komşu. Biz ona Kazım Usta diyoruz. Sese gel bilenler anlar. Kazım Usta yani kardeşimi kaçırmış. Ama şimdi kurtaracağız ama kaçamıyoruz. Çünkü arkadaşlar. Hemen şuradan geç abi. Tamam. Şuradan şey alayım ben, bir tane alayım şundan işte. Şuradan hemen gelelim arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Normalde bu hileli bitiriliyor arkadaşlar. Ama ben hileli bitirmeyeceğim. Çünkü hileli çok sıkıcı oluyor. Hemen bitiyor arkadaşlar. İnşallah süpürgeyi getirip en baştan bizi çekmez. Bazen çekiyordu. Şöyle kırayım. Şuradan şunu, yani ben Hello Neighbor az çok biliyorum arkadaşlar tabi. İkinci bölümü bilmiyorum ama ikinci bölümü biraz zor çekerim arkadaş. Yani ikinci bölümü biliyorum. İkinci bölüm gelecek. Yani şu evi evi inşaata döndürdüğü an var ya. O bölümü bilmiyorum. Ama şu an bölüm 2 gelmeyecek arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Şimdi buradan basacağız. 1, 2, 3. Bas arkadaşlar. Tamam. Gördüm. Gördüm. Abicim sen akıllanmıyor musun? Dur. Şunun kafasına atayım. Kazım Usta. Bak gelme. Kötü olur. Gelme bak, kötü olur. Ama buraya kadar gelebiliyor arkadaşlar. Ya spor yapacak ya. Allah'ım biliyorum. Görmüyor. Deli. Hocam bak, arabayı kilitledim. Anahtarı da buraya koydum. Artık yani nasıl süreceğim arabayı ben de bilmiyorum. Abicim seni mıknatısla çekeyim resmen ya. Hadi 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 hadi.
Tam gitti arkadaşlar. Ben hileli oynamayacağım. Ve üst kata çıkıp böyle kapının içine sokuyorsunuz mıhtınızı. Sonra öyle oluyor işte. Geliyor anahtar size. Ben öyle hileli yapmayacağım. Yoksa benim canım sıkılır. İnşallah gelmez. Sanki Minecraft oynuyoruz. Blok koyuyoruz ya. Ya şu üçüncü biraz zor koyuyorum ben. Bismillah. Hadi tut. Gel sana. Heh, tam burada. Lan. Şimdi bu kim bilir nerede ya? Oha, sen orada nasıl durdun kanki? Ben seni görmedim bile. Evet. Aa, tamam. Bunu tuttuk. Şimdi sıra mancınıkta. Mancınığı da tuttuk. Şimdi gideceğiz şey almaya. Arkadaşlar bilen var mı şu şey ne işe yarıyor? Levye. Arkadaşlar bilen var mı? Birinci bölümü özel. Levye ne işe yarıyor yani? Direkt oyunu bitirebiliyoruz. Ben gidelim. Arkadaşlar şöyle gidelim hemen. İnşallah uyuyordur. Direkt basacağız. Bas. Yıktık ama bir şeyler. Neyse. Boş ver zaten konuşuyorum. <laughs> Oh. Sonra mıhtımıza ihtiyaç kalmadığı için senin kafana atabilir miyim ya? Kazım Usta hadi ya. Bak buraya kadar geliyor. Kazım Usta bak. Git al. Lan yakaladı ya. Tam yakalasın bir şey olmaz. Şimdi şuradan bahçeye gidelim. Bahçeden şu şeyi açacağız. Şuradaki arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Şuradan şunu açalım arkadaşlar. Şu üst kata çıkacağız. Anahtarı alacağız arkadaşlar. Sonra şu alt kata ineceğiz. Ya buna ihtiyaç yok ki zaten ya. At şunu.
Oha. Al şunu geri. Neyse boş ver. Şuradan anahtarı alalım abi biz. Dur şu sandalyeyi şöyle çekeyim. Açıl abi. Tamam çok iyi. Ne? Dur anahtarı atmayayım doğru. Sarı anahtar sandım şuradaki. Tamam şimdi elektrikleri kapatacağız. Arkadaşlar. Sen beni nasıl görüyorsun? Artık buna da ihtiyaç kalmadı. Bunu da al. Al abi. Başka ne istiyorsun ya? Alayım şunu abi. Alayım seni kafana fırlatayım. Şöyle ya. Ya yakala yakala. Ha tamam. Bir elektriği kapatacağız arkadaşlar şimdi. Bismillah hadi. Şöyle kapattık. Şimdi o oradan gidecek. Biz de şöyle gideceğiz. Anahtarı açacağız böyle arkadaşlar. Hadi. Orada abla kavga gerekiyor mu dedi. Öyle bir şeyler diyor işte yabancı. Bak musluk açılmıyor ya, hemen nasıl gidiyor. Kazım Usta. Kazım. Bas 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 bas. Açtık arkadaşlar. Ama burada videoyu sonlandırıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani 10 like gelirse 10 yeni bölümünü çekeceğiz. Bu videoya 2 tane abone gelirse yeni bölümünü çekeceğiz zaten arkadaşlar. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.